Çevremizde baktığımız, gördüğümüz her şey, neredeyse her şey atomlardan meydana gelir. Ve bu atomların bir frekans aralığı vardır. Çünkü atomlar titreşir ve bu titreşimin neticesinde açığa çıkan enerjiye frekans diyoruz. Ve dünyamızda atomlardan meydana geldiği için bir titreşim düzeyi aralığı vardır. Spiritüel konularda bu deyimler çok daha farklı bir şekilde incelenir elbette. Fakat şu anda daha fiziksel bir şekilde gidecek olursak eğer, bu atomların titreşiminden açığa çıkan bir enerji ve bu enerjinin de hayatımıza bir yansıma biçimi vardır. Dünyanın üzerinde yaşayan biz insanlar, hayvanlar ve bitkiler olarak canlıyız evet, fakat üzerinde yaşadığımız bu gezegenimiz de bizim bilincimizde ve bizim canlılığımızda olmasa da, bizim canlı olarak tanımladığımız canlılık tanımına pek sığmasa da aslında canlıdır. Gerçi bu hayatta canlı olmayan hiçbir şey yoktur. Canlılık dediğin şey esasında ruhlandırmaktır. Ruhu olan her şeyin bir canı vardır. Ve ruh dediğimiz şey ise kolumdaki saatte, üstümdeki tişörtte, mikrofonumda, aynı zamanda senin ayağındaki çorapta, dışarıda gördüğün arabada, cansız dediğin taşta vardır. Her şeyin bir ruhu vardır. Bizim cansız diye adlandırdığımız nesneler farkında olamadığımız canlılıktadır. Farkında olamadığımız canlılığa, fark edemediğimiz canlılığa cansız deriz. Dünyamızda bizim fark edemediğimiz canlılıkta bir yaşamdadır. Dolayısıyla ve dünyamız bundan dolayı sürekli olarak bir enerji döngüsü içerisindedir ve kendi üzerinde bulunan enerji kanalları demiş olduğumuz ley hatlarıyla sürekli olarak yeryüzüne ağaçlar vasıtasıyla, bitkilerin kökleri vasıtasıyla enerji taşır. Ve bu enerji yeryüzünün üzerinde yaşayan canlıları etkiler. Bu içten dışa akan bir enerjidir. Bir de bir enerji daha var ki sevgili dostlar, o da dıştan içe gelen bir enerjidir. İşte buna da kozmik enerjiler, kozmik frekanslar diyoruz. Mesela burç takım yıldızlarından gelen kozmik frekansların insanın zihnini ve bedenini ne denli ilgilendirdiğini artık hepimiz biliyoruz. İşte bu dışarıdan içeriye gelen bir frekans, dünyanın kendi içindeki enerjiyi dışarıya çıkartması, ley hatlarıyla çıkartması da içten dışarıya gelen bir frekans. Hem içten dışa hem de dıştan içe gelen bu frekansın bir birleşim noktası vardır dostlar, canlar. Bu birleşim noktasına ise Dünyanın hakim enerjisi diyoruz. Ve bu enerji bizim ateş, su, toprak ve hava elementleri olarak tanımladığımız bir enerjiyi meydana getirebilecek düzeyde titreşimlerden meydana gelen ve boyutsal varlığı nitelendiren bu yapılara element diyoruz ve elementlerden meydana gelen bir açıklık meydana gelir. Dolayısıyla dünya üzerinde bu zamana kadar hakim göksel ve yersel enerjinin birleşiminde açığa çıkan element toprak elementiydi. Ve bu toprak elementinin frekansıyla birlikte İnsanlar daha maddeci bir dünyaya doğru yöneldi. Daha maddeci, daha böyle fiziksel tarafı olan düşkünlüğümüzle, alışkanlıklarımızla tanımladığımız bir dünya düzenine hepimiz uyandık. Fakat şimdi toprak elementi kısmı değişiyor artık. Artık yerini toprak elementi hava elementine bırakıyor ve bu geçiş süresince siz sevgili ruhların yaşayacağı bazı şeyler var. İşte onu sizlere açıklamak için bu videoyu çekiyorum. Dünya üzerinde yaşadığımız biz canlılar olarak işte dünyanın bu elementsel geçiş döngüleri, göksel enerjiyle yersel enerjinin birbiriyle birleştiği noktada açığa çıkan enerji bir elementle tanımlanır. Ve bu zamana kadar bunun toprak elementi olduğunu söyledik. Peki toprak elementi yaşamımızı nasıl etkiledi bu zamana kadar? Savaşlar oldu değil mi? Maddi olan kaygılar oldu. İnsanlar intihar etmeye başladılar. Birbirlerine kötü davranmaya başladılar. Haksızlık etmeye başladılar. Birbirlerini kandırmaya başladılar. İşte bunların tamamı toprak elementi frekansından meydana gelen enerjinin kişilerin bilinci tarafından yorumlanamaması neticesinde gelişen bir durum. Ve dolayısıyla bu insanları aslında huzursuz etti, mutsuz etti. Bakıldığı zaman mesela parayı hep mutlu olmak için kazanır oldular değil mi? Öyle değil mi? Mesela her sabah yatağından kalkıyorsun değil mi? Gidiyorsun bir yerlere ya okumak için ya da çalışmak için. Ne için? Para kazanmak için. Ne için okuyorsun? İleride para kazanmak için, bir şeyler yapmak için. Yani kazandığın parayla bir şeyler alacaksın. Ne için? Mutlu olmak için. Peki o zaman kazandığımız para eğer bizi mutlu ediyorsa dünyanın en zengin insanları neden çok ağır depresyonlar yaşıyorlar? Bizi maddi olan şeyler mutlu etmiyor. Bu zamana kadar bildiğimiz, gördüğümüz, tanıdığımız bir yanılgı. İşte artık bu değişiyor. Mutluluk değişiyor. Artık dünyanın enerjisi toprak elementi frekansından hava elementi frekansına doğru girmeye başlıyor. Ve bu yeni gelecek olan frekans, yeni açığa çıkacak olan enerji kişilerde zihinsel uyanışı artırabilecek olan enerji. Son 5 yılda Google'da spiritüel konuların aranma hacmi %765 arttı.
Sebebi ne? İnsanlar neden bu alanı merak ediyor? Medya veya da yayın organlarıyla dağıtıldığı için mi? Hayır, önceden de vardı. İşte bu değişen frekansla birlikte zihinsel uyanışlar başlayacak. Belki de sen bu uyanışın başladığı ve şu anda bu videoyla tanışan bir kişisin. Hiçbir şey tesadüf değil ve bu hava elementi frekansına geçtikten sonra başlayan zihinsel uyanışlarla birlikte insanlığın bu zamana kadar tanımlamış olduğu mutluluk tanımı yeniden tanımlanacak. Bu zamana kadar hep mutlu olmak için uğraştık. Artık mutlu olacağız fakat mutlu kalmanın yollarını bulmaya başlayacağız. Dolayısıyla amacımız artık olmak değil. Amacımız artık kalmak. İşte toprak elementinin frekansı insanı olmaya zorlar. Fark ettiysen mesela çevrende hep doktor olmak, avukat olmak değil mi? İşte büyüyünce şu olacağım, bu olacağım, baba bak şöyle oldum, böyle oldum, bak orada öyle oldu, böyle oldu. Hep bir olmak var değil mi hayatımızda? İşte bu toprak elementinin son döngüsüdür. Artık bitti. Artık kalmak var. İşte mutlu olmak değil, mutlu kalmak. Hava elementi frekansı zihnen uyandığınızda size bu mutluluğu yaşatacak ve bu mutlulukta kalabilmeniz için gereken yollar karşınıza çıkmaya başlayacak. Yani dünyanın üzerindeki yaşayan, varlıksal formda bilinci sembolize eden, ateş, su, toprak, hava elementleriyle birlikte birleşip akaş elementini meydana getiren ve onunla birlikte ruhsal bilgeliğini ve kozmik kanallarını uyandırabilecek canlı dediğimiz insan, işte kendinde bu bilgeliği, mutlu kalmanın sırrını açmış olacak. Tabii sadece mutlu kalmak dediğimiz şey bir duygudan ziyade sevginin ta kendisidir esasında. Yani insanın bu dünyaya gelişinde ulaşmak istediği en top noktalardan biridir. Kimisi bunu nirvana olarak tanımlar. Kimi öğretilerde değil mi? İşte sevgiye ulaşmak, işte buna ulaşma yolunda önemli bir adım atmış olacak gezegenimiz. Yeni frekansın bize en önemli etkisi artık merak alanımız, bakış açımız, farkındalığımız, olaylar karşısında yapmış olduğumuz tepkilerimiz değişmeye başlayacak. Daha farklı, daha durağan, daha sakin, daha bilinçli, daha pozitif, daha ılıman yaklaşan bir bilinç düzeyine sahip olacağız. İnsan bu hayatta birçok şeyi kendi elinde zanneder ama elinde zannettiği şeylerin tamamı elinde olmaktan ziyade kafasının içindedir. Kafamızın içindekini iyi bir şekilde yönlendirebilirsek ki bu dışarıda bu kadar enerji karışıkken biraz güç beladır, zordur ama eğer bunu başarabilirsek kendi hayatımızın mimarı olabiliriz. Çünkü hava elementi kendi hayatının mimarı olman demektir. Hava elementi zihinsel olan işlemleri meydana getiren 16 farklı bağlantı yönü bulunan elementtir. Yani gezegenin yeni uyumlanacağı bu element Senin kendi hayatının mimarı olmanın kapısını aralayan elementtir. Ama sadece aralar. O kapıdan içeriye geçmenin senin elinde olduğunu unutma. Tabii biz videolarımızla, açıklamalarımızla sizlerle bu bilgileri bu platformda paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun da bilgisini vermiş olalım, altını çizmiş olalım. Peki bu frekans geçişinde neler yapacağız? Yani nasıl yaparsam daha iyi bu frekansa adapte olurum ya da daha mutlu olurum? Nasıl rahatlıkla bunu sindirebilirim? Arkadaşlar çok basit aslında. Sadece ve sadece 5 dakika günde gözlerini kapat, nefes alışveriş sesine odaklan, 5 dakika sonra aç. Günde bir defa yap bunu. Her gün bir defa yap. Gözlerini kapat, nefes alışveriş sesine odaklan ve aç. Zaten olan her şey oluyor. Sen sadece ve sadece olanın senin üzerindeki etkisinin daha bilinçli, daha hızlı, daha pratik olmasını istiyorsan kapat gözlerini, nefes alışveriş sesine odaklan, burnundan al nefesini ağzından ver ya da burnundan al tekrardan burnundan ver. Sonrasında bırak kendini akışa, bırak kendini hayata. Zaten bunu yapmaya başladıkça 11. günde bir şeylerin artık eskisi gibi olmadığını göreceksin. Ve spiritüel bilinçler. Daha önceden ben parapsikolojiyle ilgilendim, enerjiyle çalıştım, farklı yönde, farklı dallarda gelişimlerim var, devam ediyorum diyen bu alanın içinde olan bilinçler sizlerin ise yapacağı çok önemli şeyler var. İlk olarak paylaşmak. Paylaşmak çok önemli. Paranız varsa paranızdan, yemeğiniz varsa yemeğinizden, bilginiz varsa bilginizden. Gerçekten paylaşmanın bilinciyle paylaşın. Sizin de yapmanız gereken şey bu. Sizin bu paylaşmaya olan gayretiniz, bu gelen hava elementinin toprak elementi frekansında daha hızlı uyumlanmasını sağlar. Çünkü toprak elementinin bitişi, geçişi savaşlı olur, kanlı olur, olumsuz olur, negatif olur. Bunu önleyecek olan sizlersiniz. Ve bunun için paylaşmalısınız. Paylaşın dostlar, paylaşın canlar. Eğer bu videoyu yararlı bulduysan kendin için, senden tek ricam beğenip yorum yapman. Şimdilik hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Abone değilsen de dilersen abone olabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgi ve ışıkla kal değerli arkadaşım. Sevdiklerinle beraber hep bir arada kal. Bu hayatta hep gülerek kal. Hoşça kal, sağlıkla kal.